Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı olarak çığ sorununun çözümüne katkı sunmak amacıyla Çölleşme ve Erozyonla Mücadele Genel Müdürlüğü olarak geliştirdiğimiz yerli ve millî Çığ Mobil uygulamasını vatandaşlarımızın hizmetine sunuyoruz. Çığ mobil uygulamaları sayesinde çığ alanları harita üzerinde görülebilmekte ve konumsal olarak da bu alanlarla temas edildiğinde sesli uyarı alınmaktadır. Dünyada ilk olma özelliği taşıyan Çığ Mobil uygulamamız ile kırsal bölgelerde yaşayan vatandaşlarımız potansiyel çığ afetlerine karşı tedbirli hareket edebilecek, ayrıca can ve mal kayıplarının da önüne geçilmiş olacaktır.